İki komşu ülkenin hükümdarları birbirleriyle savaşmazlar ama her fırsatta birbirlerini rahatsız ederlermiş. Doğum günleri, bayramlar da ilginç armağanlar göndererek karşısındakine zeka gösterisi yapmak için fırsat günleriymiş onların. Hükümdarlardan biri günün birinde ülkesinin en önemli heykeltıraşını huzuruna çağırmış. İstediği birer karış yüksekliğinde altından birbirinin tıpatıp aynısı üç insan heykeli yapmasıymış. Aralarında bir fark olacakmış ama bu farkı sadece kral ve heykeltıraş, yani ikisi bileceklermiş. Heykeller hazırlanmış ve doğum gününde komşu ülkenin hükümdarına gönderilmiş. Heykellerin yanına bir de mektup iliştirilmiş. Şöyle diyormuş heykelleri yaptıran hükümdar. Doğum gününü bu üç altın heykelle kutluyorum. Bu üç heykel birbirinin tıpatıp aynısı gibi görünebilir. Ama içlerinden biri diğer ikisinden çok daha değerlidir. O heykeli bulunca bana haber ver, olur mu? Tabii hediyeyi alan hükümdar önce heykelleri tattırmış. Üç altın heykel gramı gramına eşit. Ülkesinde sanattan anlayan ne kadar insan varsa çağırtmış, heykelleri incelettirmiş. Hepsi de heykellere baktıkları anda bir şey görememişler. Fark edememişler herhangi bir şey. Günler geçmiş. Bütün ülke hükümdarın sıkıntısını duymuş ama kimse çözüm bulamıyor. Sonunda hükümdarın fazla isyankar olduğu için zindana attırdığı bir genç haber göndermiş. İyi okumuş, akıllı, zeki olan bu genç hükümdarın bazı isteklerine karşı çıktığı için zindana atılmış. Başka çaresi olmayan hükümdar da bu genci çağırtıvermiş huzuruna. Genç önce heykelleri sıkı sıkıya incelemiş. Sonra bana çok ince bir tel getirin lütfen demiş. Teli birinci heykelciğin kulağından sokmuş, heykelin ağzından çıkmış tel. İkinci heykele de aynı işlemi yapmış. Tel bu defa diğer kulaktan çıkmış. Üçüncü heykelde tel kulaktan girmiş ama bir yerden dışarı çıkmamış. Ancak telin sığabileceği bir kanal kalp hizasına kadar iniyor ve oradan öteye gitmiyormuş. Hükümdar heykelleri gönderen komşu hükümdara cevabını bir notla beraber yazmış. Kulağından gireni ağzından çıkartan insan makbul değildir. Bir kulağından giren diğer kulağından çıkıyorsa o insan da makbul değildir. En değerli insan kulağından gireni yüreğine gömen, gömebilen insandır. Bu değerli hediyen için çok teşekkür ediyorum. Efendim biz bu hafta son durumu bu hikayeyle noktaladık. Bütün çalışma arkadaşlarım adına güzel bir gece ve güzel bir hafta sonu tatili diliyorum. Hoşçakalın.